Merhaba millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'de Stick War içerikleri üreten Türk kanalları eleştirip sıralayacağız. Hazırsanız başlayalım. Eleştirmeye ve sıralamaya Bıtırayn ile başlamak istiyorum. Videoları hiç fena değil ama videoları kesinlikle çocuklar için. İzleyicilerin yaş aralığı 7-13 yaş aralarında. Kanalın en çok izlenen videoları Stick War Legacy videoları. Bildiğiniz gibi küçük yaş çocuklar Stick War Legacy seviyor. Yani onları çekmenin bir yolunu bulmuş. Videolarının çoğu clickbait, ayrıca yanlış bilgiler veriyor. Video başlığına yenilmez kaos destesi yazmıştı. Ama onu o desteğiyle 5 dakikada yenmiştim. Ayrıca bir videosunun başında ben çıkmıştım.
Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Bitrain. Stick War 3 Multiplayer'ın yeni bir bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nah, thanks baby. <laughs> Reisim bir iki dakika sakin mi bıraksan acaba beni de bir giriş mi yapsam?
Bu sebepler dolayısıyla onu C'ye koyuyorum. Sıradaki kişi ise Baruthane Pilavcısı. Evet, karşınızda NSBRT. Stick War 3 tarihinde en uzun süre birinci olmaya başaran kişi. Her neyse, bu kadar övgü yeter. Eğer eğlenceli Stick War içerikleri arıyorsanız NSBRT bunun için harika bir kanal. İçerikleri, fikirleri, atmosferi gayet güzel. Videolarını daha çok izlenmesi için İngilizce yapıyor. Bunu yapması gayet mantıklı. Birkaç eksiği var maalesef. İyi iş çıkarıyor ama biraz daha uğraşarak daha iyisini başarabilir. Bu sebeple onu S'ye koyuyorum. Sıradaki kanal Hirayet. NSBRT ile yarışabilir. Videoları çok işimize yarayacak şeyler öğretiyor. Stick War Legacy'de çok sayıda sandık toplama yöntemi gibi. Bunun haricinde eğlence videoları var. Zaman geçirmek için güzel bir kanal. Yine de daha iyi olabilir. Bu sebeplerle onu A'ya koyuyorum. Sıradaki kanal Hibra. Tartışmaya gerek yok. Sıradaki kanal Sonortix. Kanal şu an hiç büyük değil. Çünkü çektiği videoların kalitesi iyi değil. Yani ilgi çeken videolar çekmiyor. Ama yine de clickbait videolar yapmıyor. Bunun için tebrik ediyorum. Emek veriyor ama emeğinin karşılığını alamıyor. Üzücü kısmı da burası. Bu sebeple onu C'ye koyuyorum. Sıradaki kanal Sklipson. O da NSBRT gibi İngilizce videolar çekiyor. Şimdi size yaşadığımız bir olayı anlatayım. Bir gün Sklipson NSBRT'nin bir videosunu izin alarak tekrardan yaptı. Tahmin edin ne oldu? Video NSBRT'nin videosundan katlarca fazla izlendi. Ve hepimizi tek videoya geçti. Zamanında da ben ve Hirayet NSBRT'den çok daha az aboneye sahiptik. Onu geçeceğimiz hiç aklımıza gelmedi. Her neyse. Sklipson şu an iyi ilerliyor. Çok az videosu var ama videoları kaliteli. Daha çok video atarak daha iyi bir kanal olabilir. Bu sebeplerle onu A'ya koyuyorum. Sıradaki kanal Vortex. Videoları hiç fena değil ama geliştirilebilir. İçerikleri maalesef biraz clickbait. Onu A'ya koyacaktım ama kanalın ismi ve açıklaması çalıntı olduğu için C'ye koyuyorum. Sıradaki kanal Korkmaz Gaming. Kendisi kanalı bir ay önce bıraktı ama yine de koymak istiyorum. Pek eleştirilecek bir yanı yok kanalın. Maalesef onu E'ye koyuyorum. Hepsi bu kadardı. İstek videolarınız varsa yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.